Herkese merhaba. Bugün e, rock veya pop tarzında bir beat veya altyapı dediğimiz nasıl oluşur, yani nasıl yapabiliriz ona bakacağız. E, öncelikle şunu belirtmek isterim. Beat yapmak için aslında çok fazla ekipmana ihtiyacınız yok. Bir laptop ve bir kulaklık çoğu zaman yeterli olacaktır. Bunun dışında D A W dediğimiz e, bazı müzik yapım programları var. Ben şahsen F L Studio kullanıyorum. Siz de dilediğiniz programı kullanabilirsiniz ama benim için daha pratik ve kullanıcı dostu geliyor F L. Tabii bu program ücretli ancak bazı sitelerde F L Studio Free Download gibi aramalar yaparsanız deneme sürümünü veya yani ücretsiz bir şekilde bulabilirsiniz aslında. Ee, ayrıca bazı pluginlere de ihtiyacımız olacak. Plugin nedir? Ne işe yarar? Önce kısaca buna bakalım. Ardından hangi pluginleri kullanabileceğimizi de detaylıca anlatacağım. Ee, peki plugin nedir? Plugin müzik yaparken kullandığımız ekstra araçlar ve eklentiler. Ee, yani mesela bir piyanoya benzer bir ses istiyorsak, hani öyle bir şey istiyorsak eğer, bir piyano plugin'i dediğimiz bir şey kullanırız. Veya gitarın sesini değiştirmek istiyorsak bir efekt plugin'i kullanıyoruz. Yani pluginler müzik programının içinde olan e, neredeyse her şey diyebilirim. E, bakalım ilk önce mesela örnek veriyorum. E, F L Studio'ya giriş yaptık. Şöyle bir sayfa karşımızda olacak. E, burası bizim sample dediğimiz e, pattern veya sample'lerimizi eklediğimiz bir e, yer ve şu an tabi proje sıfır olduğu için burası bomboş. E, Channel Rack'i açıyoruz. Burası Channel Rack. Siz e, istediğiniz plugin'i buraya ekliyorsunuz ve buradan e, onları ayarlıyoruz. E, şuna tıkladığımızda bizim pluginler açılıyor. Zaten e, bunların çoğu e, genel olarak F L Studio'nun kendi pluginleri, yani direkt indirdiğinizde duruyor bunların bazıları. Onun haricinde benim eklemiş olduğum Addictive Drums iki. Addictive Drums iki bir e, davul plugin'i, çok iyi bir davul plugin'i ve e, gerçekten e, gerçek davula yakın bir ses elde edebilirsiniz bunu kullanarak. E, gösteriyorum. E, burada tabii ki bazı e, farklı kitlerimiz var, davul kitleri ve istediğinizi kullanabilirsiniz. Biz bugün e, pop ve rock çalışacağımız için e, daha böyle şöyle bir şey olabilir aslında. Ses olarak dinleyelim.
Yani kötü bir sesi yok. Yani istediğinizi seçebilirsiniz. Çok fark etmiyor. Bugün aa, bunlara çok zaman harcamak istemiyorum tabii ki. Ee, bunu seçtik. Örnek olarak rock bass olsun. Ee, şarkımızın B P M'ini belirteceğiz ilk önce tabii ki. Mesela yüz diyelim. yüz B P M olsun. Tabii bu synth'e basarak e, yüz B P M'e getirebiliriz. Ondan sonra tabii ben önceden bunu ekledim ama e, siz de bu paketi alabilirsiniz. E, Beats kısmına geldiğimizde burada çok farklı e, loop'lar görüyorsunuz aslında. Loop diyebiliriz bunlara. Mesela şarkınız diyelim ki bir indie rock tarzında bir şey olacak. Fark etmeyen herhangi bir şey olabilir. Ee, indie rock olsa eğer e, buraya bakıyorsunuz. Mesela hi-hat open dediğimiz e, bir beat tipi var. Açıyoruz. Yani farklı şeyler, çok farklı stillerde e, hmm, davulun çalmasını görebiliriz. Ee, onun haricinde diyelim ki biz e, rock song olsun. Mesela bu olsun direkt. Hani gördüğünüz üzere chorus ve verse için farklı şeyler var zaten. Farklı alternatifler var. Ve yani böyle bir şey seçiyorsunuz. Ondan sonra diyelim ki e, buradan seçtiniz. Mesela şarkınızı e, bununla başlamak istiyorsunuz. Örnek diyelim veya indie'den gidelim, daha iyi olur. E, indie'de şöyle bir şey. Şöyle bir şeyle başlayacaksınız. Birinci versiniz. Ee, buradan piyano roll'umuzu açıyoruz. Bunu küçültüyoruz ve aa, bunu da bir tarafa çekerek şu side stick diyor. Bunu çekiyoruz, alıyoruz ve buraya fırlatıyoruz. Ondan sonra burayı kapatıyoruz. Bunu büyütüyoruz ve bakıyoruz. Her, her şey yerini aldı. Peki genel olarak böyle bir şey yapmasak bile e, bunlar yani piyano roll'u açtığımızda her tuşun e, farklı bir davulun e, bir parçasını aslında ifade ediyor. Mesela C üç dediğimiz genel olarak kick sesimiz olacak ve yani onun üstündekiler de genelde snare oluyor. Bunlar da hat oluyor genelde. Ee, şu yukarıda da G altı genelde bizim crash olacak. Uh, anyway, so Burada e, pattern'imizi yerleştirdik. Ondan sonra tabii şöyle bir başlangıcımız var, yani çok hani önemli değil ama yani normal böyle bir e, verse bir dediğimiz birinci partımızı tamamlamış olduk. Başka bir e, <clears throat> plugin açalım. Bir e, diyelim ki bir e, piyanomuz olacak. Örnek veriyorum. E, piyano için ben e, Kontakt dediğimiz, Kontakt nasıl bir şey ondan bahsedeyim. Kontakt aslında e, birçok plugin'i çalıştırabilecek bir uygulama. Yani bazı pluginler Addictive Drums gibi kendileri bir e, yani bir e, interface'e sahip aslında. Bir e, yüze sahip ama bazı e, pluginler e, Kontakt olmadan çalışamaz. Yani Kontakt'ı indirmeniz gerekiyor. Ve Kontakt'ı indirdiğinizde onlar da çalışabilecek hale geliyor. E, bu Kontakt'ta benim bazı pluginlerim var. Gitar için, piyano için. Piyano olarak e, Neure'yi kullanalım. Neure'den bakıyoruz burada. Nasıl bir his istiyorsak ona benzer. Ambient Grand diyelim. Çok sert bir şey olsun istemiyorum zaten. Ee, <clears throat> Bunu açtığımızda bunu açmış olacağız. Tabi ayarları var. İstediğimiz ayarı verebiliyoruz. Onun haricinde tekrar tabi burada pattern birimiz artık davul için yeni bir pattern. Adını piyano koyalım. Büyük harf oldu ama yine de yanlış oldu. Neyse. Ee, piyanoda e, tabi bu aşamada biraz da not bilgisi önemli e, olacak tabii ki de. Ama not bilgisi olmadan bile nasıl yapabilirsiniz? Hani e, gidip e, birlikte kullanabileceğiniz akor sıralamaları ve onların oluş yani onları oluşturan notaları falan bakabilirsiniz. Ve bu şekilde tabii ki e, bir hmm, chord progression dediğimiz e, öyle bir şey verebilirsiniz tabii. E, mesela ben şu an e, mi minörle başlamak istiyorum. E, mi minör dediğimiz e, I, E, M akoru. E, mi, sol ve si'den oluşuyor. Bunu C T R L'yi alıp uzatıyoruz ve hani dinleyelim. Bakın böyle bir piyanomuz var şu an. Sesini biraz artırırsak.
Yani mi minör diye bir akorumuz var. Ee, ekleyelim. Mi minörün sonrasında e, bir Si minör gelsin. Yani basit gideceğim, çok Aa, zor ve kompleks akorlar kullanmak istemiyorum. Aa, Si minör dediğimiz Si, Re ve Fa diyezden oluşuyor. Fa diyezi aldık, Re'yi aldık. Aa, ondan sonra La minör. La minör zaten e, Si minörün iki perde öncesi olduğu için biz Shift'e basarak bunu buraya çekebiliriz. Ondan sonra yine Shift'i bırakmayarak iki tane alt tuşa bastığımızda, e, aşağı doğru bastığımızda e, bu da A C, yani La, Do, Mi dediğimiz La minör akorunu elde etmiş olacağız. Ve yine Shift'e basarak bunu buraya aldık. Yine iki üst ve böyle bir e, sıralama yani. Ondan sonra biz e, tabii bunu pek beğenmedim aslında. Normal bir şey olsun. Çok ambient olmasına gerek yok. Okey. Ee, yani şöyle bir şeyimiz var şu an. Tabii şarkı sadece piyano ve davuldan oluşmaz. Bir gitara da ihtiyacımız olacak elbet. Ee, gitar diyelim. Gitar için ben iki farklı aslında ee, yani iki tane farklı gitar plugin'im var. Ee, birisi Ampel serisi. Ampel'in e, çok fazla gitar plugin'i var ve gerçekten de harika. Ee, farklı gitar, e, yani farklı baslarım var. Ee, ondan sonra bir hmm, diyelim ki bir akustik gitar istiyoruz. Ee, akustik gitar olarak e, Ampel Guitar Martin dediğimiz bir akustik gitarımız var. Bununla çalışmak aslında çok basit. Ee, buraya geliyorsunuz. Şu ikinci tuşa hani bastığınızda. Ee, burada gördüğünüz üzere e, akorlar var. Zaten akorları kendisi yazıyor. Biz de söyledik. Mi minör kullandık. Mi minör. Bakın hani şeyini de gösteriyor size burada. A, Si minör.
La minor ve yine de Si minor. Ondan sonra buranın bazı, yani kendisine özel bazı ritimleri var. Dinleyebiliriz. Yani bu tarz şeyler var. Tabii ki siz burayı silip kendiniz de yapabilirsiniz ama biz bunun için şu an zaman harcamayacağız. Ee, bakın hani yazıyor A, e, yani aslında La diyez üç diyor ama her zaman e, M P'nin iki tane üstü olacak. Yani orada La diyez üç diyorsa La diyez beş olacak. Ve buraya da bakıyoruz. Burası da Do bir diyor. Yani C bir diyor. Bu da C üç olacak anlamına geliyor. Bu da şey demek oluyor. Burada e, yeni bir tabii pattern yaptık. Bunu açtığımızda e, bir C üç atacağız. Bir de zaten sıralı bir şekilde yaptığımız için böyle adım adım yukarı doğru ve onun haricinde La diyez beş, yani şurası. Şunu uzun bir şekilde hepsini kapsayacak kadar. Evet. Şimdi dinlediğimizde yani gördüğünüz üzere bir şarkı aslında oluşmaya başladı. Ee, yine de göstereyim size. Hani geri kalan e, sizin yaratıcılığınıza bağlı olan bir şey. İstediğiniz e, plugin'i kullanabiliyorsunuz. İstediğiniz sesleri ekleyebilirsiniz. Çok farklı sesler var. Çok farklı müzik tipleri var aslında ve farklı tarzlar için farklı e, pluginleriniz olması gerekiyor. Eğer bu işi bir ciddi olarak başlamak istiyorsanız çok farklı e, pluginler kullanmanız gerekiyor. Mesela şu an e, Electric Mint de bir elektro gitar ve Sunburst Deluxe de bir e, elektrik gitar. Ama bunlar farklı sesler veriyor aslında. Yani farklı tarzlar için farklı kullanıyoruz bunları. Ve istediğiniz e, plugin'i indirebilirsiniz. Hani internette aratabilirsiniz. E, mesela e, bir trumpet istiyorum diyelim. E, trumpetin iyi pluginleri hangileri? E, ve onları bulup İndirebilirsiniz. Aa, ücretsiz bir şekilde tabii. Ee, ama Kontakt'ınız olması gerekiyor. Kontakt'ı indirmek de kendisi zahmetli bir iş aslında. Yani Kontakt zor biraz indiriliyor ama yani indirebiliyorsunuz. Ee, biraz deneyerek. Onun haricinde e, pek bir şey yok. Bazı normal pluginler var. Ampel'in dediğim gitar, dediğim gibi gitar için kesinlikle Ampel'i kullanabilirsiniz. Ve davul için zaten Addictive Drums haricinde hiçbir şey önermiyorum. Çünkü geri kalan hiçbiri o kadar iyi değil. Ve bu kadar. Yani başka diyecek bir şeyimiz yok aslında. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım ki faydalı bir video olmuştur. Sorularınızı yorumlar kısmında bekliyorum. Varsa sorunuzu sorabilirsiniz. Ve onun haricinde abone ve beğeni atarsanız çok sevinirim. Teşekkürler. Görüşürüz.